Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Geçmez oldu bu da kardeşin yolu. Kapımı çalacak bir hacı yolcu. Kapımı çalacak bir hacı yolcu. Ne oldu kardeşlerim, ne oldu? Karda mı kaldın? Doluya mı düştün, karda mı kaldın? Kantepi başıma, başıma yıktın. Ne oldu kardeşlerim, ne oldu? Darda mı kaldın? Doluya mı düştün, darda mı kaldın? Kışı başı başıma yıktın. Geleceksin diye gözüm yoldaydı. İçindeki ateş biraz soğusaydı. İçindeki ateş biraz soğusaydı. Ne oldu kardeşim, ne oldu, ne oldu, darda mı kaldın? Rüzgar esti seni deli sandın. Gökeyi bey eyle boynu bükük sandın. Ne oldu kardeş, ne oldu, böyle mi oldu? Gelme kardeş gelme, bağrımı deldin. Boynumu büktün, yolda bıraktın. Elinde değnekle beni yaktın. Ne oldu kardeş, ne oldu? Allah böyleymiş. Kardeşim değnekle canımı yaktı. Ateşten böyle gözümü yaktı. Ne oldu kardeş, ne oldu? Sana ne oldu? Rüzgar esti seni deli sandım.